Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün spoiler vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir üçüncü yıl dönümünün gelmesi bekleniyor. Ve arkadaşlar ben bu konuda bilgi aldım arkadaşlar. Araştırdım. P K X'de de arkadaşlar bir şey araştırdım ve tam olarak ne gün geleceğini öğrendim arkadaşlar. Yeni güncelleme arkadaşlar yedi gün sonra bizimle beraber olacak arkadaşlar. Tam tamına yedi gün sonra arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten çalışan robotlar, arkadanın çalışmaması gibi spoilerlarda buna yönelik işlerdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten arkadaşlar Trade Boy arkadaşlar bir ay önce arkadaşlar bildiğiniz gibi bir spoiler paylaştı arkadaşlar. Spoiler dediğim arkadaşlar tam üstünde durduğum yerde bir kek, tam burada durduğum yerde yerde arkadaşlar bir tane kek sandalyesi ve arkadaşlar tam burada durduğum yerde bir tane parti şapkası vardı. Yani arkadaşlar bu bir parti güncellemesinin geleceğini örnek gösteriyordu. Ve arkadaşlar bu parti güncellemesi yıl dönümü olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada kekler vesaire konfetiler var arkadaşlar. Ve tam tamına yedi gün sonra bizimle olacak arkadaşlar yeni yıl dönümü. Herkese çok seviyorum. Görüşürüz.